Son hali bu şekilde. Ee, aşağıya koruma demiri yaptı. Şu iki bağlantı yerine dört bağlantı attı. Ee, çok korur mu bilmiyorum ama belki devrimlerde falan granajları koruyabilir. Ee, sadece benim beğenmediğim nokta e, çok aşağıda kaldı şurası. Şu bölge çok aşağıda kaldı. Eğer e, eğim yani devrildiğinde bu motorun tekerlerini havaya kaldırıp depoyu yere yapıştırabilir mi? Olabilir. Bunu yaptı. Sonra şu ayakların altına e, çok kalın bir lama attı. E, bu lama ben büyük ihtimalle artık o e, kırılmaları önleyeceğini düşünüyorum. Baktığınızda diğer tarafta da aynı şekilde. E, bu lama o kırılmaları bence önler artık. Yani üzerindeki basıncı dengeleyeceğini düşünüyorum. Onun dışında e, elcik korumaları yine çok kalın e, bir lamadan yapmış. Şöyle bir kaç milim oluyor tam bilmiyorum ama bunu buradan getirip şu bölgeye bağladı. Amortisörün olduğu bölge. Şuraya bağladı. Yani kötü görünüyor mu? Evet, biraz kötü görünüyor. Doğru. Estetiği bozdu. Fakat şey değil. Daha sağlam diyebilirim. Şöyle baktığınızda. Hani bunlara ben mesela şuna bir tane ufak bir şey attırdım da şunu unutmuşuz yapmayı. Eğer o da olsaydı buraya belki çakar lambalar takılabilirdi. Veya sinyal takılabilirdi. Güzel dururdu o zaman. Onun dışında yaptırdığım bir şey yok. Ee, bence en olarak yani ihtiyaç duyduğum şey şu ayakların kırılma noktasındaki o, ba o bağlantıların zayıf olması. Bu beni çok endişelendiriyordu. Ee, koruma demiri de bakalım ne kadar korursa. Ama yolculuk esnasında buraya ayaklarınızı koyduğunuzda şey oluyor. E, motorun sıcaklığından uzak olmuş oluyorsunuz. Eğer düz yolda gidiyorsanız uzun bir yolda. Ayaklarımızı şuraya koyduğumuzda motorun ısısı bacaklarımıza gelmiyor. Bu da ekstra güzel bir yönü oldu.